Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız Minecraft'ta e, köy bulmuştuk. Köy e, lootlamıştık. Sonra bitirmiştik videoyu. Şimdi yine başlıyoruz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi buradan şuna bakmadık. Bakalım. Bunlar şu bakmıştık ya. Bu arada iki tane elmasım var. Verimlilik bir var. dokuz tane, bayağı zenginim yani. Altın elmam var. Bayağı iyi yani. Bayağı. Şimdi madene ineceğiz. Yay nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar yay nasıl yapılıyor? Bir dakika. Anladım. Yay. Yay. Böyle yapıyor. Tam bir tane yay yapalım. Ok nerede? Ok nasıl yapılıyor? Hmm. Tamam. Biz şöyle neyse tamam. Bizde var mı? Yok. Biraz odun kırmaya gidelim. Odun almadık. Al. Çalışma masasını da aldık. Gidiyoruz. İnşallah bir tane daha piramit buluruz. Bu arada zaten gittiğimiz piramit. Şurada bir tane piramit vardı da ona gitmiştik. Şimdi bakalım. Bu arada arkadaşlar şey videosu da attım. Mega kutu açtım videosu da attım. Brawl Stars. Onu da izlemeyi unutmayın. Güzeldi. Hadi bakalım. Şöyle dönelim. Bu arada abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Like atan herkese de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız yani. <clears throat> Şimdi neredeyiz biz haritada? Bize şey lazım ya, çakmak taşı. Aa, çakmak taşı lazım bize ya. Normal e, ya ormana gitmemiz lazım. Şeye de, madene de ineceğiz. Zırh yapmaya çalışacağız bugün. Lan ne oluyor, niye iniyorum ben? Ya abi yol yok ki burada.
Au. Aha, tamam, orada ağaç var, onları keseceğiz. Yayımız da var. En en bayağı ipimiz var. Yani ok bayağı yapacağız. Tüy de lazım bize. Tüy tüy. Aynen. Ama buraya bakmış mıydık acaba? Bence bakmışlar. Yine de bakalım. Belki bakmamışızdır. Başka bir şey. Başka bir şeydir. Hop. Allah. Yani hadi oğlum git be. Burası neresi? Gitmiş miydik acaba? Merak ediyorum yani. İnşallah girmemişizdir. Yok, girmişiz. Aynen girmişiz. Normal dünyaya geldik. <laughs> Normal dünyaya geldik gerçekten. Aha çakmak taşı. Ay şey. Dur bir ya. Tamam. Çıkalım şimdi. Çık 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 çık. Böyle yapalım bir. Kırık taş bayağı bir alalım. Bayağı bir kırık taş alalım yani. Aynen. Lazım olacak. Ok yapmak için. Bu kadar yeter. Şimdi gidelim. Altına olacak. Uyuyalım bir. Yatağımız nerede? Burada. Al. Çık. Tamam. Uyuyalım. Tamam. Şimdi çakmak taşları koy. Ay, çakmak taşı diyorum, kırık taşları. Koy, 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 koy. Koy, koy. Aynen. Şimdi Aynen bir tane çıktı, çok güzel. Aha, kaç tane çıktı? Bir tane. Tamam, bir tane çıktı. İki tane çıktı. Lan çık. Kaç tane var? İki tane var bizde. Ağaç kıralım şimdi. Allah. Ölüyorduk. Şunlardan biraz kıralım. Odun yapalım. Yapılıyor mu bunlarla odun? Ay sopa. Yapılıyor. Bakalım ya. Aa, yapılıyor. Bayağı bir alalım. Sopa bayağı lazım bize yani. Şimdi şu ağaca gidelim. Ne yapalım? Kıralım. Neyse bu kadar yeter. Ay. Dönüştür dönüştür dönüştür. Bayağı bir dönüştürdük. Al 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 al. Bistek. Allah Allah. Allah. Ne? Bize meşale de lazım. Meşale. Meşale. Kömürümüz var mı? Yokmuş. Tam şurada vardı herhalde. Aynen, yanlış görmediysem. Aa tam tam tam. Çok güzel demir bulduk. Çok iyi. Bunları eriteceğiz. İki tane mi ya? Abi bari bir üç tane olsaydı. Buradan inelim. Allah. Nerede meşale? Ha bak burada demir. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor lan? Sıkıştım, ne oluyor? Lan, lan ne oluyor oğlum ya? Neyse biz bunları alalım. Yine iki tane çıktı herhalde. Kömür lazım bize ya. Son iki tane meşalem. Kömür istiyorum. Hadi ne olur çıksın. Kömür. Lan meşalem bitti. Allah kahretsin.
Aha kömür kömür vallahi kömür. Dur, al şunu. Nerede kömürler? Aa, orada şey lav da var. Aa, demir de var, bayağı iyi yani. Al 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 al. Bayağı lazım bize kömür, bayağı bir. Yukarıda da var. Başka var mı? Yok. Tamam, demirleri alalım. Şimdi yapalım. Hop. Bölüm yapıldı. Aynen. Hop. sekiz bilmem kaç. Tamam, bu yirmi tane oldu. Çok iyi. Lava doğru gidelim. Neredeydi lava? Şurada. Demir mi var orada? Oy, kömürlere gel. O burada bayağı bir kömür var. Al. Zırh yapacağım abi. Evet, taşımız var mı? Aynen. Al şunu. Koy. Bir tane. İki tane yap hatta. Bir tane buraya. Bir tane. Bir tane de buraya koy. Ee, nerede bizim şey? Yok, yapamayız. Bir dahaki videoda yapacağız. Ne, ne? Kömür lazım dedim, dört tane koy. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.